Biri bana burada ne olduğunu anlatabilir mi acaba?
Evet, her şeyi öğrendim.
E neymiş, ne olmuş?
Şey olmuş.
Mis gibi sevgilim var, sen gidip o bağırma.
Bu fotoğrafçı nereden çıktı şimdi?
Ay nereden bileyim ben Selim? Nasıl, güzel çıktı mı?
Çok güzel pozlar yakaladım.
Bütün konuştuklarınızı duydum.
Etkilendin mi kızdan söyle bakayım.
Yoksa başka bir şeyler mi var?
Zaten Kainat geldi. Şimdi her şeyi anlatıyorum ona.
Can lütfen anlatma kainata. Belki ayrılmak isteyecek senden.
Senin ne işin var burada?
Bir düşün bakalım.
Ne olur Selim'ciğim kızma bana.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.